Tekrardan merhaba gençler. Doğruda açıların on birinci sorusuna kalmıştık. Buradan devam edelim. Şimdi soruda yine bize diyor ki D E ile A B'nin birbirine paralel olduğunu söylüyor. Yani D E ile A B'nin bize burada paralel olduğunu söylemiş. A F ile F C'nin açıortay olduğunu, yani A, A C ile F C'nin açıortay. Açıortay ne demekti? A C'nin geçmiş olduğu açıyı A C iki eşit parçaya böler. A C buradan geçiyor. O zaman iki eşit parçaya bölüyor. Zaten işaretlerden de anlaşıldığı gibi tek noktayla göstermiş. Ben buraya A dersem buranın da A olduğunu biliyorum. F C açıortay, tek, ikisini de tek tırnakla gösterdiğine göre buraya B dersem burası da B olarak gelecektir. Bize A F C'nin yüz on olduğunu söylemiş. E D F yani x'in kaç derece olduğunu söylüyor. Şimdi buradan yola çıkarak gençler denklemi güzel bir şekilde kurmamız gerekir ki bize burada D E ile A B'nin birbirine paralel olduğu bilgisini kullanmamız istiyor. Ben bu bilgiyi nasıl kullanacağım, nasıl adlandıracağım onu görmem gerekiyor. Bu ifadede paralel bilgilerden kullanacak olursam bir iki paralel doğruyu bir kesenle birleştirelim. Doğrumuz şu şekilde devam eder. Şurası kesense şu ikisi birbirine artık ne oldu? Paralel. Burası x ise o zaman yöndeşlikten ne olacaktır? Burası da x olarak gelecektir. Yani gördüğünüz gibi ben bu keseni oluşturduğum zaman F A B üçgenimiz var. F A B'de x B'nin dış açısı olmuş oluyor. Buradan devam edecek olursam bunu nasıl bulabilirim? F A B'de F'nin iki B, A'nın iki A olduğunu biliyorsam yolu, yoluma buradan çıkarak soruyu çözebileceğim demektir. Peki ben burada yüz onu nasıl kullanacağım? yüz onun bulunmuş olduğu bölgeye bakacak olursak yüz on şurada görmüş olduğum bir üçgenin içerisinde. Üçgenin içerisinden ben neyi biliyorum gençler? İki tane e, üçgenin üç tane açısı var ve buradaki üçgenin açılarının toplamı yüz seksen olduğu bilgisini her zaman daha önce kullandığımız bir bilgiydi. A, B ve yüz onun toplamı A artı B artı yüz onun toplamı ne olacaktır? yüz seksen derece olarak gelecektir. Ben yüz onu bu tarafa gönderirsem eksi yüz on diye giderse burada A artı B kalır. yüz seksenden de yüz onu çıkartırsam ne olacaktır? yetmiş bilgisine ulaşacağım. Peki buradan sonra nasıl devam edebilirim? Benim buradaki x'e ulaşmam gerekiyor. Şurada bir üçgenim var. Ben o üçgeni size tekrardan burada çizecek olursam. Yani F, A, B. iki B, F köşesi iki tane B'den oluştuğu için iki B, A köşesi iki tane A'dan oluştuğu için iki A, B köşesinde de şu dışarıda kalanında X olduğunu biliyorum. Şimdi gençler burada bir ekstradan bir bilgi vereceğim size. Doğruda açılarda zaten değinilmişti kendisine. Onu tekrardan hatırlayalım. Demiştik ki üçgenlerde iki tane iç açım var. Ben bu iki tane iç açıyı toplarsam diğer iç açının Dış açısına eşittir. Yani iki A ile iki B'nin toplamı X'e eşittir. iki A ile iki B'nin toplamı ne eşitmiş? X'e. A ile B'nin katsayıları iki olduğu için her ikisini iki paranteze alırsam şu şekilde düzenleyebilirim. Neden böyle yazdım? A ile B'nin toplamını bulur. iki ile çarparsam X'i bilirim. E zaten A artı B'yi biz az önce ne bulmuştuk? yetmiş. O zaman A artı B yerine yetmişi kullanırsam A artı B gördüğüm yere yetmiş yazdım. iki ile yetmiş çarparsak yüz kırk. Neymiş o zaman? X'in derecesi olarak gelmiş olacaktır. X'imiz yüz kırk dereceymiş. Şimdi on ikinci soruda diyor ki bir ışık ışını düz bir aynadan yansıtılınca gelen ışınla <clears throat> ayna arasında kalan açı yansıyan ışınla ayna arasında kalan açıya eşittir demiş. Gelen açı neresi, yansıyan açı neresi onu hatırlamamız gerekecek. Benim burada oklardan takip edersem demek ki benim buradan aynaya gelen bir ışınım var. Bu ışın geldiğine göre gelen açısı burası. Bu ışın aynaya değdikten sonra artık ne oluyor? Yansıyor. Yansıdığı o zaman buradaki alışan açı yansıyan açıdır. Diyor ki neredeydi o? Gelen ışınla ayna arasında kalan açı, yani gelen açı ile yansıyan açı neymiş? Birbirine eşitmiş. O zaman burası x ise burası ne olacaktır? X. Aynı şekilde buradaki ifade bu aynaya geliyor. Aynaya geliyorsa burası A dersem gelen açısı A olur. Bunun yansıyan yer nedir? Burası. O zaman buraya ne demem gerekiyor? B. Aynı şekilde bu doğrumuz geldiğine göre gelen açısı burası. Buradan da yansıdığına göre yansıyan açısı burası. Yansıyan açısını Y dediğine göre gelen açısı da o zaman ne olması lazım? Y olarak gelmesi gerekiyor. Bu bilgilerden yola çıkarak ben sorumu çözmeye çalışacağım. Diyor ki bize A B aynası arasındaki açının elli olduğunu söylemiş. Yani A B D C ile D C ile özür dilerim. A B aynası arasındaki açı elli derece demiş. X ile Y'nin toplamı X ile Y'nin toplamının elli iki olduğu bilgisini vermiş bize. Buradan Y yansıma açısını istiyor. Şimdi şu soruda görmüş olduğumuz bilgileri kullanarak işlemi yapmaya çalışalım. Burası doksan derece, burası X, burası A. Şurada görmüş olduğumuz ifade nedir gençler? Bir üçgen. Üçgen iç açıları toplamı ne olarak biliyoruz biz? yüz seksen. X, A ve doksanın kaç olduğunu söyleyebilirim. yüz seksen derece olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde şurada da bir görmüş olduğumuz ifade var. Benim burada görmüş olduğum kavrama göre soruyu çözecek olursam iç açıları toplamı yani elli artı Y artı B'nin kaç olduğunu biliyorum. yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Bu denklemden X ile A'nın toplamı doksanı bu tarafa eksi doksan diye gönderirsem doksan yapar. Burada da elliyi gönderirsem yani Y ile B'yi buluyorum. Gönderirsem kaç yapacaktır?
yüz otuz olarak gelecektir. Y artı B'nin yüz otuz olduğunu biliyorum. Şimdi bizim burada atladığımız bir yer var. A B düz aynası ile B C düz aynası birbirine diktir demiş. A B ile B C'nin dik olduğunu, D C düz aynası ile A B aynası arasındaki açının elli olduğunu, X artı Y'nin de elli iki olduğunu. İşte biz buradaki şu X artı Y'nin elli iki olduğu bilgisini kullanmaya çalışalım. Özür dilerim gençler, burada bir harflendirmede hata yapmışım. O yüzden soruda bir sıkıntı var. Tekrar çözmek istiyorum. Buraya A derken buraya B demişim. Farklı adlandırma yapmışım. Demişti ki gelen açı ile yansıyan açı birbirine eşit olur. Buraya A dersem mecbur burası da ne olacaktır? A olarak gelecektir. Yani ikinci üçgende benim şu B yazmış olduğum yine ne olması gerekiyor? A olarak gelmesi gerekiyor. Bu bilgiyi tekrar düzeltirsek buradaki de A olarak gelecektir. Şimdi ben bu bilgiye bakarak bizden Y'yi istemiş. Y'yi istediğine göre o zaman Y'yi arıyorum. Y'yi arıyorsam diğerlerinden bazılarını yok etme, yani iki denklem olduğu için yok etme kullanarak soruma devam edelim. X ile Y'nin toplamını biliyorum. O zaman X ile Y kalsın. A'lar aynı olduğu için A'ları yok edelim. Ki zaten iki denklemde ortak kim var? Sadece A var. A'ları yok edersem. Yani bunları taraf tarafa çıkartabilirim. Taraf tarafa çıkartırsam X'ten Y çıkarsa X eksi Y yapar. A'dan A çıkarsa bunlar birbirini götürür. doksandan da yüz otuzu çıkartırsam kaç gelecektir? Eksi kırk gelecektir. Çıkan değer daha büyük olduğu için işaretim olacak. Yani yüz otuzdan doksanı çıkartırsam kırk yapar. yüz otuz daha büyük sayı olduğu için yüz otuzda çıkan olduğuna göre ek çıkartma işleminden eksi işaretini gelecektir. X eksi y'nin eksi kırk olduğunu bulduk. X artı y'nin de elli iki olduğunu söylemiş bize. Ben bu iki denklemi alt alta yazarsam gördüğünüz gibi iki bilinmeyenli iki denklem olmuş oldu. Y'yi sormuş. Y'yi sorduğuna göre o zaman ne yapalım gençler? X'i yok edelim. X'lerin işaretleri aynı olduğu için ben şu görmüş olduğum kavramdaki x ile çarpıyorum. Eksi ile eksi çarparsam sorunun devamını şuraya yapalım. Özür dilerim, orası diğer soruyla karışabilir. Eksi ile eksi çarparsam eksi x, eksi ile eksiye çarparsam artı y, eksi ile eksi kırk çarparsam artı kırk olarak gelecektir. Burası da hiçbir şey dokunmadık. Aynen yazdık. Taraf tarafa toplarsam x'ler birbirini götürür, işaretleri zıt olduğu için. Y ile y'yi toplarsam ikiye yapar. kırk ile elli ikiyi toplarsak da kaç yapacaktır? doksan iki olarak gelecek. Her iki tarafı ikiye bölersem y buradan kaçtır gençler? kırk altı olarak gelmesi gerekiyor.
Devam edelim. Diyor ki komşu tümler iki açının oranı bir bölü beş, küçük açının komşu bütünlerinin ölçüsü ile büyük açının komşu bütünlerinin ölçüsü farkının kaç derece olduğunu sor, bulunuz demiş. Şimdi o zaman komşu tümler neydi? Bu iki açının toplamının yüz doksan derece olduğunu. Komşu bütünler neydi? İki açının toplamının yüz seksen derece olduğunu söylüyor. O zaman biz de şu oranı kullanmamız gerekecektir. bire beş dediğine göre o zaman bir daha küçük bir değer, beş daha büyük bir değer olduğu için burası küçük açı, burası büyük açı olsun. Bu küçük açı ile büyük açı tümler. Bunu unutmuyoruz. Benim burada küçük açı ile büyük açının oranını bize bir bölü beş vermiş. Ben buradan yola çıkarak küçük açıyı oran dediği için oranları biz her zaman bir orantı sabiti kullanarak aynı tür, yani ay birbirinin katı cinsinden yazabiliriz. O zaman küçük açıyı K çarpı A ile gösterirsem bir olduğuna göre bir K, büyük açıyı da B A olarak gösterirsem beş olduğu için de beş K dedim. Demiştik ki küçük açı ile büyük açı tümler. Çünkü tümler bilgisini kullanıyorum. Tümler bilgisi ne demekti? Bu iki açının toplamının doksan oldu. Yani küçük açı K, büyük açı beş K. Bunlar tümler olduğu için toplamların doksan olması gerekecektir. altı K kaç gelecek? doksan olarak gelir. Her iki tarafı altıya bölecek olursam K'yı buradan doksan altıya bölersek on beş olarak gelecektir. K'yı buldum. K'yı bulduğumuza göre diyor ki küçük açının komşu bütünleri ile büyük açının komşu bütünleri demiş. O zaman küçük açı ile büyük açıya ihtiyacım var. Küçük açıyı biz K demiştik. K'yı ne bulduk? on beş. Yani küçük açı on beş. Büyük açıya ne demiştik? beş K. K'yı on beş bulduğumuz için yerine yazdım. beş çarpı on beşten kaç gelecek? yetmiş beş. Küçük açım on beş. Küçük açının bütünleri ne olacaktır? Bütünler iki açının toplamının yüz seksen olması demek. on beş ise açılardan biri yüz seksenden on beşi çıkartmam gerekecek. O zaman bütünleri nedir? yüz altmış beş. Büyük açıyı kaç bulmuştuk biz? yetmiş beş. Büyük açımız yetmiş beş. Bunun bütünlerini arıyorum. Bunun bütünleri de iki açının toplamı bütünlerde yüz seksen demektir. Birisi yetmiş beş ise diğeri toplamlarından yetmiş beş çıkartmam lazım. yüz seksenden yetmiş beşi çıkartırsam o da kaç gelecektir? yüz beş olarak gelecektir. Bize diyor ki bu iki açının farkını sormuş. O zaman yüz altmış beşten yüz beşi çıkartmamı istiyor. Buradan da cevap kaç gelmesi gerekiyor? altmış olarak gelmesi gerekiyor. Evet, devam edersek on dördüncü sorudan diyor ki on dördüncü soruda D bir ile D ikinin paralel, D üç ile D dördün paralel oldu. Yani D bir ile D iki doğrusunun paralel, D üç, dört ile D üçün de paralel olduğunu söylemiş. Bizden o zaman X ile Y açıların ölçüleri nedir diye soruyor. X ve Y açılarını bulmamız gerekiyor. Paralellik bilgisinden yöndeşliklerini kullanabilirsiniz. Ee, iç ters durumlarını kullanabilirsiniz. Neden? Sonuçta bu ikisi birbirine paralelse bu paralel iki doğruyu buradaki D dört ile D üç onun kesenidir. Kesenleri olduğu için bölgelerde açılar oluşur. Biz hangisi ihtiyacımız varsa ona göre işlem yapacağız demektir. Şimdi nasıl bir işlem yapalım? Şurası Y dediğine göre ben buradaki Y'yi bulur, bunun yöndeş olduğunu söyler, birbirine dengeleyebilirim. Veya şurada bir Z kuralını görürüm, Z kuralından taşıma yapabilirim. Veya şurada gördüğüm gibi bir Z kuralı var, Z kuralından taşıma yapabilirim. Artık hangisi işinize gelecek olursa. Z kuralından taşıma yapmak işime geliyor. Çünkü benim buradaki X bilgilerim ortak bir alan. Ortak bir alandan X'i rahatlıkla bulabiliriz. O da nasıl olacaktır? Bu ikisi birbirine paralel. Paralel olduğuna göre şurada bir Z var. Şurada bir Z var. Z de bu bölge ile bu bölge birbirine eşittir. Yani burası iki x eksi on ise gördüğünüz gibi burası da iki x eksi on olarak gelmesi gerekiyor. Peki ne var ayrıyeten? Şurada da bir ters Z var. Bu ters Z'de o zaman Z'nin iç bölgesiyle bu Z'nin dış bölgesi yine iç terstir. Bunlar birbirine eşittir. Yani eşit olması ne anlama gelir? iki x eksi on değeri ile x artı yetmiş değeri birbirine eşit olduğu anlamına gelir. Bakın burada bir denklem geldi. Bu denklemden x'i bulabileceğiz. X buraya eksi x olarak gider. Eksi on bu tarafa artı on olarak giderse iki x'ten bir x'i çıkartırsam üç x yapar. yetmiş ile onu toplarsak da özür dilerim, iki x'ten x'i çıkartıyordum. bir x derken üç x olarak yazıyorum. X dedim buraya. yetmişe de onu toplarsam kaç gelecektir? seksen. Gördüğünüz gibi x'in seksen derece olduğunu bulduk. X'imizin değerini bulduktan sonra buradaki x'i yerine koyup buradaki açıyı bulup oradan y'ye geçiş yapabiliriz. Veya aynı şekilde x'i burada yerine koyup buradan y'ye geçiş yapabiliriz. Ben burada koymayı tercih ediyorum. Neden burada koymayı tercih ediyorum gençler? Şurada gördüğünüz gibi bir Z kuralı var. Ya da Z kuralından kullanarak işlem yapabilirim. Bu, bu açıyı bulur, buradan bunu bulur, bununla bunun birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Veya iç terslikten, bu kavramdan burası iç tersle bunların birbirine eşit olduğunu söyler. İki doğru arasındaki açıların toplamının yüz seksen olduğunu söyleyerek de işlem yapabilirim. Yani şurada x yerine kullanacak sekseni yazarsam seksen artı yetmişten bu bölge ne gelecektir? yüz elli. yüz elli olarak geliyorsa bu x'in iç tersi olduğu için burası kaç olması lazım? yüz elli olması gerekiyor. Yani bunların değerleri birbiriyle aynıdır.
İki kesen doğrunun sırt sırta gelen açı değerleri birbirine her zaman eşittir. Burayı biz yüz elli buluyorsak burası da yüz ellidir. D dört ile D üçün paralel olduğunu biliyorum. Soruda vermiş. Paralel iki doğrunun aralarındaki açıların toplamı yüz seksendir. Yani Y ile yüz ellinin toplamı kaç eşit? yüz seksene. yüz elliyi bu tarafa eksi yüz elli diye götürdüm. Y o zaman yüz seksenden yüz elli çıkarsa kaç gelecektir? otuz. Bizden X ve Y açılarının ölçülerini bulmamızı istemişti. Ben artık X'i seksen, Y'yi otuz olarak buldum. Devam edersek on beşinci soruda şekilde D bir ile D ikinin paralel olduğunu söylemiş bize. D bir ile D iki paralel ise X ne olacaktır diye soruyor. Şimdi gördüğünüz gibi soruda gençler buranın yüz kırk, buranın yüz yirmi olduğunu söylemiş. Ben bu açıları ve paralellik bilgisini kullanarak X'e gitmem gerekecek. Peki ben hangisini kullanabilirim? Tercih yine bana kalmış. Ben şuradaki D biri D iki ile görüşecek şekilde uzatmaya çalışacağım. D iki ile D biri uzattığıma göre bunları da bir kesen olacak şekilde şuradan bir kesen oluşturuyorum. Neden? Bakın gördüğünüz gibi burada bir üçgen çıktı. Üçgenden yararlanarak soruyu da çözebilirim. D iki ile uzatmış olduğum D birin şu parçası paralel olduğuna göre buradaki D iki ile D birin arasında kalan burası yüz yirmi ise o zaman burası ne olacaktır? yüz yirmi olarak gelecektir gençler. Bu ne işime yarar? Benim buradaki üçgenimde bu C bu köşenin dış açısının yüz yirmi olduğunu biliyorsam burası yüz yirmi ise bunun tamamı yüz seksen bilgisinden yüz seksenden yüz yirmiyi çıkartırsam ne olacak? altmış olarak gelecek. Yine aynı şey burada var. Üçgenimizde bu açı ile iç açısı ile dış açısının toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. Dış açısı yüz kırk ise o zaman buraya kaç gelecektir? kırk kalacaktır. yüz seksen olması gerekiyor çünkü burası bir doğru açı. yüz seksenden de yüz kırkı çıkartırsam kırk. Bakın burada bir üçgenimiz oluştu. Üçgenin iç açıları toplamı yani x kırk ve altmışın toplamını yüz seksen olarak biliyorum. kırk ile altmış toplarsak yüz yapar. yüzü bu tarafa eksi yüz'e gönderirsem x'imiz yüz seksenden yüz çıktı. seksen olarak gelecek. Yani x'imiz kaçmış? seksen derece olması gerekiyormuş. on altıncı sorudan devam edecek olursak D bir ile D ikinin paralel olduğunu ben söylemiş bize. A'nın kaç derecedir diye soruyor. Paralelse şuradaki işaretler aynıysa o zaman buraya A dediği için buraya X, buraya X diyelim. Bunlar aynı olduğu için buraya da Y ile Y diyelim. İşte gördüğünüz gibi gençler buradaki bilgilerden sekseni, yetmişi, X'leri kullanarak A'ya gitmeye çalışacağız. Ve bir paralellik bilgisi. Paralellik bilgisinden böyle bir kırık doğrular görüyorsanız M kuralını aklınıza getirin. M kuralından benim burada iki tane M oluşur. Şöyle bir M oluşturabilirim.
Hatta üç tane şöyle bir M oluşturabilirim. Bir de şuradan bir M oluşturabilirim. Yani üç tane M çizebiliyorum. Ben üç değişkenim varsa üç tane M'den üç denklem yazabiliyorsam demek ki A'yı kolaylıkla bulabileceğim anlamına gelir. Şuradaki birinci M'den şu ifadeyi yaparsam M kuralı der ki sağ tarafa bakan açılarla sol tarafa bakan açılar eşit olacak. Birinci de yapmış olduğum şuradaki X ile iki Y sağa bakarken arada kalan seksen sola bakıyor. Yani sağa bakan X ile iki Y'nin toplamı sola bakan seksene eşit olacak. Birinci M'den bunu yaptım. İkinci M şu şekilde olan. O zaman burada şöyle yaparken oluşturduğum zaman iki x var. iki x'imiz sağa bakıyor. Şöyle yaptığımda arada kalan yetmiş sola bakıyor. Yaptığımda Y sağa bakıyor. Sağa bakanlar sola bakana eşit olarak gelecektir. Bu bilgiyi yazdım. Buradan devam edersem bir de şöyle bir kavram var. Sağa bakan iki x ile sağa bakan iki y'nin toplamı buradaki M'deki sola bakan A'ya eşit olacak. Yani iki x ile iki y'nin toplamı da kaç eşitmiş? A'ya eşit olarak gelecekmiş. Yani ben A'yı bulmak için X ile Y'yi bularak işlemi yapabilirim. O zaman şu, bir, şu denklemi kullanalım gençler. Bu iki denklemde taraf tarafı altı altı toplarsam, X ile iki x'i toplarsam üç x, iki y ile y'yi toplarsam üç y, seksen ile de yetmiş toplarsam yüz elli. X ile y'nin katsayısı üç olduğu için x'e üç aldım. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x artı y'yi kaç bulduk? elli olarak bulduk. X artı y elli buldum. A neydi? X ile y'nin iki katları gelecek şekildeki toplamlarıydı. O zaman her ikisinin iki katı varsa iki parantezini alırsam A diyor ki x artı y'nin iki katı diyor. Ben x artı y elli bulmuştum. O zaman bir gelir burada x artı y'nin elli yazarsam iki çarpı elli neyi verecektir? A'yı. iki ile elliyi çarparsam yüz. Yani o zaman A'nın değeri kaçmış? yüz olarak gelecektir. Evet, devam edelim. on yedinci sorumuzda D bir ile D ikinin paralel olduğunu ve buradan da x açısının ölçüsünün ne olduğunu diye sormuş bize. İsterseniz buradan açıları tam, tamamlayın. Bir M kuralı oluşturun. İsterseniz şuradaki kullanarak işlem yapmaya çalışın. Burada görmüş olduğumuz bölgede bir, iki, üç, dört tane açı varsa bu dört tane açı formülümüz ne olacaktır? yüz seksen çarpı n eksi bir şey iki şeklinde gelecektir. İster o formülü kullanın, isterseniz hep aşina olduğunuz M kuralını çıkarmaya çalışın. M kuralını çıkartalım gençler burada. M kuralına D bir ile D iki paralelse o zaman ben paralelliği oluşturuyorum. Buradan da şöyle bir işlem yapıyorum. Yani gördüğünüz gibi şurada bir M oluştu.
Burası yüz yirmi ise burası kaçtır? Doğru açı olacağı için yüz seksen derece olacaktır. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkartsam kaç gelir? altmış. Burası yüz kırk. O zaman burası kaçtır? yüz seksenden yüz kırkı çıkartırsam kırk olarak gelecektir. Burası yüz otuz ise şu doğruluktan yüz seksenden yüz çıkartsam burası da elli olarak gelecek. Şuradaki M kuralına bakacak olursak sağa bakanlar altmış ile kırk. altmış ile kırkın toplamı, sola bakan yani şuradaki açının değeri. Ben buradaki açıya ne diyeyim? A. O zaman A dediğimiz kaçtır? yüz. Yani burası kaç gelecek? yüz. Gördüğünüz gibi burası yüz, burası elli. Üçgenin iç açıları bilgisinden burada oluşan bir üçgenimiz var. Onu şuraya taşıyayım, daha rahat görelim. Bu tepeyi yüz bulmuştuk. Burası elli. Bunun devamında bu bölge kaç? X. Ben artık şurası üçgen olarak biliyorsam demiştik ki üçgenin iki tane iç açısının toplamı diğer iç açının dış açısına eşittir. O zaman ne olacak? yüz ile elliyi toplarsam kime eşit olacakmış? X'e. Yani X elli ile yüzün toplamıdır. Oradan da cevap X'imiz kaçmış? yüz elli dereceymiş. Devam edelim. D bir ile D ikinin paralelliğinden bahsetmiş. Buradaki paralellikten A'yı istiyor. Ve bize buradan yetmiş, buranın da yüz kırk olduğu bilgisini vermiş. Ben bu bilgiden yine daha önceki yaptığımız M kurallarını görebiliyor olmamız lazım. D bir ile D ikiyi gördüm. Burada bir M kuralımız var. Burada bir M kuralımız var. Artık bunları kullanarak soruları rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi gençler şuradaki M kuralını kullanmak istiyorum. Tekrar çiziyorum. Şuradaki M kuralını kullanıyorum. Yani şuradaki açılarla şuradaki açının toplamı buradaki ifadeyi verecek. Bize soruda bu ikisini iki noktalı göstermiş. Yani ben buraya x dersem o zaman burası da x olacak. Burası yüz kırk ise doğru açı olduğu için yüz seksenden yüz kırkı çıkartırsam burası kaçtır? kırk olarak gelecek. Bu M kuralında sağa bakan yetmiş ile sola bakan iki x ile kırkın toplamı birbirine eşit olacak. Yani yetmiş kime eşitmiş? iki x ile kırkın toplamını. kırkı bu tarafa eksi kırk diye gönderirsem yetmişten kırk çıktığında otuz eşittir iki x. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'i kaç bulduk? on beş olarak bulacağız. Yani şuradaki değerin on beş, buradaki değerin de on beş olduğunu biliyoruz. Yani şurası on beş, burası on beş olacak. Diğer bir M kuralını göstermiştim. Onu yazalım. Şu görmüş olduğum M'ye bakacak olursam Sola bakan kim var? X. X'e ne demiştik? on beş. So, bu M kuralından sola bakan kim var? kırk. Sola bakanların toplamı. Bu M kuralından sağa bakan kim var? Sadece A. Sola bakanların toplamı sağa bakanlara eşit olacak. on beşte kırkı toplarsam elli beş eşittir A olarak gelecektir. Evet, devam edelim. on dokuzuncu sorudayım ve on dokuzuncu sorudaki bilgileri okuyalım. on dokuzuncu soruda diyor ki on beş ile altmış beş arasındaki A açısını vermiş bize. A açısının tümlerinin alabileceği değer aralığını sormuş. Yani A'nın aralığını verirken tümlerin aralığını istemiş. A açısının tümlerini yapacak olursak, yani A açısının tümleri ne olacaktır? Açının kendisi ile tümlerin toplamı daima doksandır. O zaman ben toplamlarından açıyı çıkartırsam tümlerini bulurum. Açıyı A demiş. O zaman doksandır tümlerde. A'yı çıkartırsam doksan eksi M A A'nın tümleri olmuş olacaktır. Ben şu bilgiyi görecek olursam, yani on beş eksi M A altmış beş arasında demiş. Yani diyor ki M A'yı eksiyle çarp, bunu da doksanla bir araya getir demiş. Ben o zaman önce bir A'nın eksisini bulayım. Eşitsizlik sisteminde ben bunu eksiyle çarpacak olursam eşitsizlikte yön değiştirmeyi unutmuyorum. Eksiyle on beş çarparsam eksi on beş. Eşitsizlikte yön değiştirir küçükse büyük olur. Çarparsam eksi M A. Burada eksiyle çarparsam da özür dilerim küçüktür demişti. Yön değiştirmeyi unutmayalım. Yön değiştirirsek küçük olan ifade büyük olacak. Eksi altmış beş olarak gelmesi gerekiyor. Bize diyor ki eksi M A'yı buldun. Bunu ne yap diyor? doksanla topla. O zaman ben eşitsizlikteki oluşturmuş olduğum kavramda her birini doksana toplayacağım. Yani doksan eksi on beş büyüktür doksan eksi M A büyüktür doksan eksi altmış beş geldi. Şurası gördüğünüz gibi artık ne olmuş oldu? Tümleri. Ben şurayı bulursam doksandan yetmiş, on beşi çıkartacaksam ne olur? yetmiş beş. Burası nedir? Artık onun tümleri. doksan eksi M A'nın tümleri olduğunu söylemiştik. doksandan da altmış beşi çıkartacak olursak kaç gelecektir? yirmi beş. Yani A'nın tümleri yirmi beş ile yetmiş beş arasında olması gerekiyormuş. Ve evet, son sorumuz yirminci soruya bakacak olursak. yirminci soru D bir, D iki, D üç, yani D bir, D iki ve D üçün birbirine paralel olduğunu söylemiş. X artı Y toplamını istiyor bizden. Paralellik varsa gençler şu iki açının birbirine eşit ve bu iki açının birbirine eşit olduğu bilgisini unutma, unutmayalım. Paralelliği kullanalım. Paralellikte şuradaki doğru ile, yani D bir ile D üç paralelse bu D bir ile D üçü kesen neresidir? Burası. Yani gördüğünüz gibi burada bir ne var? Z kuralı var. Z kuralı der ki burası X ise o zaman burası sırt sırta gelecek şekilde İç ters açı oluşacaktır. İç ters açıdan burası x ise burası x ise burada x olacaktır. O zaman bu ikisi birbirine eşitse burası x ise burası da x olması gerekiyor. Aynı şey D bir ile D iki arasında. D bir ile D ikiyi kesen kim var? Burası. Yani gördüğünüz gibi şurada bir ters Z'miz var. Ters Z'de iki ifade iç tersi olduğu için burası Y ise burası Y olur. Ve soruda bize bu ikisini aynı tırnakla göster, tırnak işaretiyle gösterdiğine göre o zaman burası Y ise burası da ne olacaktır? Y. Yani gördüğünüz gibi şurada bir ne oluştu? Doğru açım oluştu. Ben bu doğru açıyı ne olarak biliyorum? yüz seksen olarak. Yani iki tane x'in, iki tane y'nin kırkla toplamı kaç eşit olacak? yüz seksene. iki x artı kırk artı iki y eşittir yüz seksen olarak gelecek. kırkı bu tarafa gönderirsem eksi kırk. iki x artı iki y yüz seksenden kırk çıkarsa yüz kırk. X ile y'nin katsayısı ikidir. O yüzden iki parantezini aldım. Her iki tarafı ikiye böldüm. Burada x artı y geldi. yüz kırk ikiye bölersem de ne olacaktır? yetmiş olarak gelecek. Zaten bize x ile y'nin toplamını sormuştu. X ile y'nin toplamını yetmiş bulduğuna göre cevabımız neymiş gençler? yetmiştir. Evet gençler, doğrudaki açılarla ilgili sorularımız bu kadar. Çözümlerimiz bunlardır. Evet, cevabımız bitmiştir.